Ya ya. Dün Boyka gitmişti arkadaşlar. Verdim köyüne geri gitmişti. Getirmeyecektim zaten, onunla alakalı video da çektim. Getirmeyecektim. Boyka kendisi gelmiş ama tasmasını da çıkarmışlar arkadaşlar. Nasıl bir yabani tasma görmemiş insanlar, bilmiyorum nasılsa. Ben nefret ediyorum o insanlardan zaten. Köpeğin tasmasını çıkartmak ne ya? Ay ay! Hadi! Boyka'nın tasmasını çıkartmışlar. Tay tay! Ha! Hadi! Yağmur da bir hafiften yağıyor. Sultan Dayı yine kar yağmış arkadaşlar. Günlerde soğuk zaten. Yağmur yağdı. Uf. Bizim duman et var. Oraya gitmiş. Ee, Bozi de şurada şeyler yiyor. O da yavrularını bırakmış, koyunlara gelmeye çalışıyor. Yani koyunları çok seviyor arkadaşlar. Bakalım Boyka gelmiş, tasmasını çıkartmışlar zaten. Raşo gelirse Raşo Boyka bugün gelir de. Duman gelmedi ya, duman. Köyün içine sürekli gidiyor. Et var herhalde orada. Rahat. Oh. Yağmurlu bir gün. Hayır. Ya. Çör çör çör. Gel. Oo. Bol yağmurlu bir gün. Duman Efendi de yeni geldi. Duman Efendi, senin işin güzel vallahi. Gel biraz buraya gel gel. Tasmasını çıkartmışım. Tabi güzel duruyor. Ya Boyka nereye gitti? Boyka, Boyka, Boyka. Raşo gelse Raşo'yla Boyka da olur, Raşo'yla Duman da olur. Ha, tek biri olmuyor ya. Hele ki bu gibi yağmurlu günlerde hiç olmaz. Raşo bir geliyor, bir gün geliyor, on gün gelmiyor. Boyka buradaymış. Koyunların içinde.
Biraz durdu yağmur. Bugünlerde kar yağışı olabilir arkadaşlar. Bizim koç karı dediğimiz berfa berana diyoruz Kürtçe'de. Ee, bugünlerde yağabilir. Çünkü bazı, bazı çok bölgelerde yağmış. Süphan Dağı yine bayağı bir yağmış aşağıya kadar. Zaten ne geliyorsa Süphan'dan geliyor galiba bak. Dumana bak, hala et peşinde, hala et gitmeye çalışıyor. Gel Duman. Gel. Gel. Yine dedektif iş başında. <laughs> Eşekle oynuyor. Gel gel. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. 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 Koş koş koş. Türkiye orada lo. Bu köyüne uçuş modunda. Uhu! Orası hoy. BOYKA tepeyi bitirdi. Hadi hay. Şu. Yağmur yağdı. Oo, nereye gitmişler?
Bak bak. Hah, döndüler. Vallahi tilki bu sefer <laughs> fena fena tongaya düştü ya. Şuradan gelmeleri lazım eğer dönmezse tabi. Tilki köpekleri bayağı bir döndürüyor. Bak orada bak arkadaş. La boyka, la boyka. Şu an telefondan gözükmüyor arkadaşlar ama e, yani görüyorum. Şimdi ben de kaybettim. Bak bak bak. Buraya yakaladı. He? Raşo gitmedi. Raşo nerede ya? Yavaş yavaş koşuyorlar orada bak. Şurada gözüküyor arkadaşlar. Oha la duman. Boyka'nın peşinde o da. Raşo şurada ya. Raşo gitmemiş. Orada deli var ya oraya. Giderse Boyka bırakmadı. Duman da pe. Duman da bayağı hızlı inatçı ya. Ne kadar mesafe vardı. Duman yetişmiş ona. <laughs> Valla duman yetişti. Boyka, Boyka ile birlikte gidiyordu. Ama onun yuvası var orada. O şey deliğine girecek orada. Nedir bu tilkilerden çektiğimiz ya? Tilkiler ne kadar çoğaldı bu sene. Hadi. Git duman.
Kar, yağmur ve gökkuşağı. Çok gözükmüyor ama var yani. <laughs> Şöyle sopamla göstereyim arkadaşlar. Tam şurası. Tam şu hizada. Çok iyi gözükmüyor. Var var. Bizim köyde sobalar yakılmış artık. Oh mis gibi. Orada parlayan bir şey var ama. <laughs> Yağmur güzelce yağdı arkadaşlar. Süphan Dağımıza güzelce kar yağdı. Bayağı bir yağmış. Şimdi yağmurdan sonra çıkan güneş bayağı bir tatlı oluyor. Koyunlar da güzelce duruyor. Yağmurdan sonra güneş çıktığı zaman yani hava güzelleşiyor arkadaşlar. Hava şu an çok güzel. Hani rüzgar falan da gelmiyor. Şemsiyemiz var, güzel bir şemsiyemiz var. Bizi korudu baya. Şimdi koyunlar tam otlatma zamanı arkadaşlar. Şimdi yağmur yağdığında bu otlar e, ıslanıyor. Islandığı zaman böyle e, daha bir hafif oluyor, daha bir Hadi bana. Daha bir nemli oluyor. Ondan sonra koyunlar da güzelce yiyor. Hani yağmurdan önce sert biraz bu otlar. Sarı otlar. Biraz sert. Hani yağmur yağdı mı böyle bir hafifliyor arkadaşlar. Koyunlar da güzelce yiyor. Ver ver hadi. Şimdi.